Yarının başında bir röportaj bağlantımız var. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği tarafından organize edilen İstanbul Küresel E-İhracat Zirvesi'nde ETİD Başkanı Hakan Çevikoğlu, muhabirimiz Suat Dural'a özel açıklamalarda bulunuyor. Şimdi kendisine gidiyoruz.
Küresel e-ihracat zirvesi gerçekleşiyor. Yanımızda ETİD Başkanı Sayın Hakan Çevikoğlu var. Kendisine sorularımızı yönelteceğiz. Hakan Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Zirvenin e, organiz, organizatörlerinden birisiniz aynı zamanda. Ticaret Bakanlığı himayesinde gerçekleşiyor. Zirveyi genel itibariyle bize öncelikle değerlendirir misiniz?
Evet, gelişmekte olan e-ticaret giderek sınır ötesine açılmaya başladı ve e-ihracat olarak dünyanın her tarafında dört paketten bir tanesi başka bir ülkeye gider haline aldı. Ülkemizde bu oran yirmide bir. Bunun için biz de böyle bir ihracat zirvesi yapmak istedik. Ee, İstanbul'da küresel e-ihracat zirvesi ilki yapılıyor. Fakat ilgi çok yoğun gerçekten, dünyadaki birçok pazar yerini, dünyanın dört bir tarafından pazar yerlerini buraya getirdik. Buradaki perakendecilerimizle, markalarımızla, girişimcilerimizle buluşturuyoruz. Ee, bu hem ihracatın çok hızlı yayılması için bir adım oluyor. Buraya gelen firmalar otuz taneye yakın, belki otuzun üzerinde dünyanın dört bir tarafından pazar yeriyle oturup B iki B görüşmeleri yapıyorlar. İnşallah ihracatımız için de çok büyük bir adım olacak.
E, Türkiye'nin toplam ihracatında e-ihracatın payı toplam kaçtır? Hedef olarak bir e, hedef söz konusu mudur?
Evet, ihracatın içindeki payımız aslında geçen sene yüzde ikiler seviyesindeydi. Fakat Ticaret Bakanlığımızın açıkladığı beş yıllık strateji planında bu oran iki bin yirmi sekiz yılında yüzde onlar seviyesine çıkacağı öngörülüyor. Bu ne demek? İşte üç yüz yetmiş beş milyar dolarlık bir hedef varken otuz yedi buçuk milyar dolarlık bir e-ihracat hedefinin iki bin yirmi sekiz yılında olması öngörülüyor Ticaret Bakanlığı'nca. Bu beş katlık bir artış demek. Ama Ticaret Bakanlığımız bununla kalmıyor. Bunun altını dolduracak çok güzel destekler de açıkladı. Yurt dışında satış yapacak e-ticaret girişimcilerine çok ciddi destekler var. Onlarla beraber bu hedefin de çok da zor olmadığını düşünmeye başladık.
Aslında ihracatı KOBİ'ler sırtlıyor büyük çoğunlukta. E-ihracat da KOBİ'ler sırtlıyor diyebiliriz. Bu zirve KOBİ'ler, KOBİ'lerimiz için ve Türk firmaları için ne tür fırsatlar barındırıyor?
Evet, bu zirve aslında hem büyük markalarımız, onların kasları güçlenmiş ve yurt dışında kendi kabiliyetleriyle gidebiliyorlar ama KOBİ'lerimiz için çok büyük bir fırsat. Markalarımız için de gene büyük fırsat barındırıyor. Dünyanın dört bir tarafından buraya gelen pazar yerlerini topladığınız zaman yaklaşık altı trilyon dolarlık pazarın neredeyse yarısını burada temsil eder haldeyiz. Dolayısıyla burası çok büyük, e, çok, çok önemli fırsatlar barındırıyor.
Peki e-ihracatta yaşanan sorunlar var mıdır? Bir çözüm önerisi, acil olarak çözülmesi gereken başlıklar veya konular var mıdır?
Evet, e-ihracatta bizim Türkiye ürünleri için baktığımız zaman ürün kalitemiz çok iyi, fiyatlarımız çok iyi.
Burada lojistik tarafında daha uygun fiyatlı lojistik çözümleri bulmak gerekiyor. Dünyanın dört bir tarafına mallarımızı ulaştırabilmek için ürün fiyatlarıyla dengeli lojistik çözümlerini bulmak gerekiyor. Bir de gelişen dünya içerisinde iade oranları çok arttı. Siz yurt dışına sattığınız zaman iadeleri de düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Bu tür pazar yerleriyle çalışarak burada kolaylık sağlayabiliyorsunuz. Çünkü dünyanın bir yerinde bir ürününüz iade edildiği zaman onu geri getirmeniz çok zor. Ama bu pazar yerleriyle bunu kolaylaştırabiliyorsunuz. Ee, sorunuza kısa cevap verirsek e, lojistik en büyük problem diyebiliriz.
Peki son sorum olmuş olsun. E-ihracatta teşvikler ne durumda? Yeterli durumda mı yoksa daha yol alınması gerekiyor mu?
E-ihracatta e, Ticaret Bakanlığımız çok güzel teşvikler açıkladı. Bence şu anda yeterli durumda, yeterince kullanılmıyor ve bilinmiyor bence. Daha yeni yeni öğreniliyor. E, bu teşvikler hayatımıza yeni yeni girmeye başladı ve karşılığını da önümüzdeki aylarda almaya başlayacağız.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
ETİD Başkanı Sayın Hakan Çevikoğlu konuğumuzdu. Sözü yeniden stüdyoya bırakıyorum.